Başkanımız, yöneticiler, çok değerli milletvekillerimiz, özür dilerim, parti temsilcilerimiz, değerli meslektaşlarım ve öğrenciler. Birinci Cihan Harbi'nin 100. yılıyla ilgili toplantıların bildiğim kadarıyla ilki Safranbolu'daki oluyor. Birkaç seminer daha takip edecek. Demin de sayın meslektaşımın, arkadaşımın ifade buyurduğu gibi Enstitü Başkanımızın Birinci Cihan Harbi ile ilgili tetkiklerin yerinde ve yeterinde olduğunu zannetmiyorum. Böyle bir şey yok. İki nedeni vardır. Birincisi askeri tarihimiz maalesef ATASE'nin sınırları içinde, ATASE Askeri Tarih Komisyonu sınırları içinde kalmaktadır. Kurmayca yazılmış şeylerdir. Değerli raporlar olur. Buna hiç şüphem yok. Fakat umuma açık, umuma dediğimde bakkala, çakkala, sokaktaki insana değil, umumi tarihçilere ve bilim adamlarına açık, uslup ve ihtiyaca cevap verecek tarihler değildir. Değerlendirmeler son derece sathidir bu gibi eserlerde. İkincisi de bu konudaki arşivler maalesef askeri tarih arşivleri ATASE dışında halen düzenlenmiş değildir. Bunların bakılmadan ortaya bir tarih konması mümkün değildir. Birinci Cihan Harbi ile ilgili neşriyat yurt dışında yapılmaktadır. Yani İngiliz, Fransız dilinde, Rus dilinde. Mesela Karadeniz kıyılarının Ruslar tarafından kaç kere bombalandığını soracak olursanız oradaki Bahriye'nin yayınlarına ve neşriyatına bakmak zorundasınız. Bunlar için bir araştırma yoktur ciddi olarak, tam gününü sayısını veren. Gene aynı şekilde Birinci Cihan Harbi boyunca harbeden devletlerin tarihçilerinin yaptığı tipte araştırmalar, yani Türk İmparatorluğu'nun büyük şehirlerinde insanlar nasıl beslenmiştir, ne gibi problemler vardır veya ne gibi avantajlar vardır, bunların üzerinde durulmamaktadır. Ve Türk İmparatorluğu'nun Orta sınıf insanı bu savaş dolayısıyla nasıl etkilenmiş, nasıl bir ahlaki değişime girmiştir, girdiyse şayet, nasıl bir dünya görüşü aksamalarına uğramıştır. Bunları maalesef romanların ve hatıratın dışında nakleden yoktur. Bizzat hatırat bile insanların sandıklarından çıkmakta ve yeni yeni yayınlanmaktadır. Bunlar sadece kurmayların kaleme aldığı eserler değildir. Hemşerim Galiçya nerededir tipinde basit sıradan askerin, neferin yahut çavuşun yazdıklarıdır. Bunlar son derece ilginç yayınlardır. Hepsi ancak şu sıra başlamıştır. Ve bütün bunların üstüne Birinci Cihan Savaşı tarihinin çok etraflıca yazılmaması, dokümanların araştırmaması dolayısıyla Türkiye gelecek yıldan başlayan büyük bir kampanyanın altında kalacaktır. Bu Ermeni meselesidir. Hiçbir şekilde Birinci Cihan Harbi boyunca Ermeni tehciri, yani deportasyon denen olayın ilmi raporlara, mevcut vesikalara dayanmaksızın ve dayanarak veya incelenmemesi dolayısıyla çok yakında Türkiye çok ağır suçlamalara maruz kalacaktır ve bu suçlamalar üstelik herkesin kendi siyasi çizimine, portresine uygun olacaktır. Bunun üzerinde durmaya ihtiyaç bile yok. Birinci Cihan Savaşı'nın şöyle kısa bir tablosunu çizerek işe başlamak gerekmektedir. Evvela şunu belirtmem gerekiyor. 1. Birinci Cihan Savaşı nasıl bir savaştır? Birinci Cihan Savaşı alışılmış klasik konvansiyonel harplerin dışında bir savaştır. Büyük konvansiyonel savaşlar, yani ateşli silahların etkin biçimde kullanıldığı savaşlar Avrupa'da, Avrupa'nın ucunda daha doğrusu coğrafya olarak Türk orduları tarafından başlatılmıştır. İstanbul'un kuşatılması. Ateşli Silahlar Ordusu'nun ilk mareşalı Fatih Sultan Mehmet'tir. Bunun civarındaki bütün savaşlar ve teknikleri itibariyle gelişme göstermiştir. İkinci safha Artık orduların savaştığı bir savaşın dışında geniş ölçüde sivil halkın savaşın içine dahil olmasıdır. Burada bir gözlem sapıklığını, gözlem sapkınlığını daha doğrusu gösteren bir olay vardır. 1860-64 Amerikan İç Savaşı maalesef eski dünyanın dikkati ve tetkiki dışında kalmıştır. Yani kurmayların ve politikacıların bilgisi ve asıl önemlisi dikkati dışında kalmıştır. Eğer harbeden savaşlar, harbeden devletler ve bu savaşın içine gayet kolayca, tereddütsüzce, ucuz bir retorikle girenler, Amerikan İç Savaşı'nı, neticelerini ve cereyan tarzını dikkate alsalardı, böyle bir şeye belki de cesaret edemeyeceklerdi. İlk defadır ki bu savaşta kullanılan piyade tüfekleri, yani asıl askerin silahları Amerikan İç Savaşı'nda kullanıldı. Bunlar Türk-Rus Savaşı'nda da kullanıldı bilhassa bizim ordu tarafından ve Bulgaristan'ı savunan ordumuzun ardında tabii ki o zaman Türk unsurun, Müslüman unsurun çok kalabalık olduğu bir ülke vardı. Bunlar da o savaşın içine girmişti. Fakat Avrupa bu savaşı da dikkate almamıştır. Ağustos'tan itibaren büyük devletler ardı ardına Avusturya Macaristan'ın Sırbistan üzerindeki baskısını şu veya bu tarafta yer alarak desteklemişler ve çığlıkla savaşın içine girmişlerdir. Bu savaşa giren devletlerin kurmaylarının ortak raporu şudur. Kaiser Wilhelm'in, Kral Edward'ın ve Çar II. Nikola'nın önüne kurmayların koyduğu raporun ortak havası şudur. Biz bu savaştan muzaffer olarak çıkacağız ve Noel'i evimizde kutlayacağız muzaffer askerler olarak. Bu tabii fos çıkmıştır. Bir kere herkesin muvaffak olması, muzaffer olması mümkün olmadığı gibi bu kadar kısa bir savaşın da olması mümkün değildir. Maalesef bunu hesaba katamadıkları anlaşılıyor. Rusya sınırsız asker sayısına güvenmiştir.
Oysa ordu mürtekiptir. Subay kadrosu yolsuzluklar, alım satım, ihale yolsuzluklarıyla meşhurdur. Vaka başkomutan, komuta heyetinin aksine halktan gelen bir toprak kölesinin oğludur ve çok başarılıdır ama maalesef o kadrolar Avrupa'nın en kalabalık ordusunu namuslarıyla sevk edecek durumda değillerdi. Ve bir müddet sonra anlaşılmıştır ki Rus ordusu Birinci Cihan Savaşı'na 3 askere bir tüfek hesabıyla girmektedir. Aynı hatayı demeyeceğim, aynı imkansızlığı Sovyet Kızıl Ordusu da yaşamıştır. 3 askere bir tüfek. Fakat orada Sovyet Rusya, Stalinist Rusya ve Kızıl Ordu daha uyanıktı. Savaşı geciktirmek için pek de muvaffak olamadıkları bazı manevralara girecekler. Molotov-Ribbentrop anlaşması gibi. Ve kısa zamanda müttefik dünyayla anlaşmanın yollarını deneyecekler ve bir nebze bunu telafi etmeye çalışacaklar. Oysa maalesef Çar Rusyası mahvoluşunu hazırlamıştır. Genelkurmay'ın çığlıklarına akıllıca direnen tek adam vardır. Gerçek anlamda liberal, yatırımcı kapitalist çevrelerin sözcüsü, Maliye Bakanı Kont Witte. Bu savaşın sonunda ne tahtlar kalacak, ne taçlar, ne moral, ne ahlak, ne de milliyet, hiçbirisi kalmayacak. Anane yıkılacak ve biz kaosa gireceğiz demiştir ki bunların hepsinin maalesef gerçekleştiği görülecektir. İkinci bir çıkış, Genelkurmay ikinci başkanı olan, belki çok büyük bir marşal, çok büyük bir stratej değil ama akıllı ve bilgili bir kurmay olan İsmet Paşa'nın, o zamanki Yarbay İsmet'in, yani Bronsart von Schlefendorf'un, yani Enver'in Genelkurmay Başkanı Almandı, onun Türk muavini olan Yarbay İsmet'in verdiği rapordur. Marne'daki direnişten sonra Alman Kuvve-i Askeriyesi'nin izam edildiği, abartıldığı anlaşılmaktadır. Bu savaşa girmek konusunda biraz düşünmeli ve tereddütlü davranmalıyız hele Almanlarla diye açık bir rapor vermiştir.
Osmanlı İmparatorluğu'nda ordunun genç kurmayları, ki bu kurmaylar öbür orduların kurmaylarına göre farklı bir konumları vardır. Belki matematik bilgileri, belki topçuluk bilgileri, belki coğrafya bilgileri ve belki harp tarihi bilgileri onlarınkinden üstün değildi. Çok aşağıda da değildi ama onlarınkinden üstün değildi. Fakat üstün bir tarafları vardı. Bunlar koskoca bir imparatorluğun üç kıtasını tanıyorlardı. Yani Makedonya'da eşkıya ve milli ayaklanmaları kovalamışlardı. Arabistan'da aşiretler arası mücadeleleri ve Yemen ayaklanmasını önlemekle mükelleftiler ve Trablusgarp'ta İtalya'nın istilasına karşı savaşmışlardı. Balkan Savaşı gibi ordumuzun inkıraza uğradığı ve maalesef reputasyonunun, intibaının düşürüldüğü bir savaşta bu kurmay zümresi çok erkenden olgunlaşmışlardı ve bunların içindeki grup, yani en aktif grup, bu savaşa katılmamızı, en azından birden katılmamızı istemiyorlardı. Tarih maalesef onları haklı çıkardı. Bu çok açık bir görüştür. İkincisi, bu savaşın bütün devletlerin ve toplumların bünyesinde yarattığı en mühim olay şudur. Daha evvel savaşı görmeyen insanlar savaşın içine düştüler. Evlerinde oturan kadınlar fabrikalara sevk edilerek çalışmak zorunda kaldılar. Hatta bunlar memur oldular. Kadınların girmesi düşünülmeyen işleri yaptılar. Ve bunlara sadece Batı medeniyetinin, Hristiyan Avrupa'nın kadınları değil, Türk İmparatorluğu'nun kadınları da dahildir. İlk defadır ki maliye nezaretinde kadın memur istihdam edildi. İşçi taburları kuruldu. Amele taburları. İlk defadır ki sanayide kadın sayısı alışılmışın dışında, yani dokuma ve tütünün dışında da artmaya başladı. Bunlar görülmüş şeyler değildi. Bu konudaki bir neşriyat yapıldı. İttihat Terakki dönemiyle ilgili çalışmalara baktığımız zaman göreceğiz. Bir hazırlıksız girmiş değildir. İkinci asıl önemli neden, ordular anormal sayılara ulaşmıştır. İlk defadır ki toptan bir seferberlik söz konusudur. Bu ne demektir?
Elinize eski döneme ait resimleri, hatta kartpostalları aldığınız zaman görürsünüz. Mesela Viyana ile ilgili kartpostallar, binaların, kiliselerin resimlerinin önünde renklendirilmiş siyah beyaz fotoğrafların önünde bir kalabalık var. Kalabalığa baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Delikanlılar ayakkabısız, yalın ayak. Yani Birinci Cihan Harbi öncesi Avrupa'da sokakta yalın ayak gezen erkek delikanlı, İtalya'da, Avusturya'da, hatta Fransa'da çok yaygın bir şeydi. Bu ayakkabı bile bulamadan yürüyen insanlar şimdi postal, çizme, papuç giymek zorunda çünkü asker oluyorlar. Bu üretim nasıl karşılanacak? Bütün fabrika üretiminin mahiyeti değişti. Ve bu parayı kim ödeyecek? Altın sisteminin devam etmesi mümkün değildi. Banknot basıldı ve karşılıksız banknot basıldı. Bu karşılıksız banknotlar ileride nasıl karşılanacak? Yani banknotu eline alıp da İngiliz Bankası'na gelen adam acaba eskiden olduğu gibi altın karşılığını isteyebilecek mi? İsteyemedi. Kanun çıkarıldı. Ve böyle zaruri tedbirlerle para sistemi ve mali yapı büyük darbeler yedi. İnsanlar yeni bir evreye girdiler. Bu ne demek oldu? Bu şu demek oldu. İnsanların sosyal hareketliliği arttı. Kadınların emansipasyon hareketi büyüdü. Harbeden devletlerin içinde Rusya Sosyal Demokrat Partisi hariç bütün işçi partileri bağlı oldukları devletlerin politikasını desteklediler. Bu ikinci enternasyonun ihaneti olarak yorumlandı. Rus Komünist Partisi sonradan Komünist ve Bolşevik adını alan parti tarafından. Ama şurası bir gerçek ki insanlar artık sosyalistlerin, işçi hareketinin hain olduğunu, vatanı ve cemiyeti satacaklarını, satmayacaklarını anlamış oldular. Bu işçi hareketlerini Birinci Cihan Harbi'nden sonra bir meşruiyet kazandırdı. Avrupa'nın siyasi politik yapısı değişmeye başladı. Orduların mobilizasyonuna değişik tepkiler verildi. Rusya'da asker donanımlı değildi. Avusturya, Macaristan'da şehirler inanılmaz bir açlığa ve kıtlığa düştü. O kadar ki Falih Rıfkı Atay'ın hatıratından da bilirsiniz.
Kaiser'in ziyaretine gidiyorlar Cemal Paşa'yla. Karneyle verilen yiyecekleri makul miktarda yemekten adeta aç kalmıştık. Hindenburg'un ziyafetlerine gittiğimiz zaman ordunun Şam'daki şölenleri aramaz olduk diyor. Sultan Reşat ve saraydakiler bulgur yemekten bir hal olduk demişler. Fakat hiç şüphesiz ki Harbiye Nezaretinin başındaki büyük komutanlar için bu söz konusu değildi. Ordular her yerde bolca gıda tüketimin yapıldığı ama sivil hayatta bunun karşılanamadığı bir duruma düşmüşlerdir. İnsanlar ve kurmaylar savaşın ne olacağını yanlış değerlendirmişlerdi. Uzayan savaşlar siyasi bünyeyi sarsmaya başladı. Ve neticede bunlardan birisi bir koca ülkenin ihtilaline ve bin yıllık düzeninin yıkılmasına neden oldu. Bu dünyanın karışıklığı bugün de elam devam ediyor. İkincisi, Balkan Savaşı boyunca savaşçı Türklerin Balkan'da edindikleri, maruz kaldıkları negatif reputasyon yani menfi intiba Birinci Cihan Harbi'nde değişti. İngiltere ve Fransa İttihatçı hükümetin grupların ittifak talebini, yanaşmalarını reddetmişlerdi. Çünkü savaşta kural, işe yaramayan bir ordu düşmandan daha tehlikelidir, ittifak yapılmaz. Bunlar Türk İmparatorluğundan bir iş çıkmaz diye karar verdiler. Hatta buna Almanlar da dahildi. İşin acayibi Türkiye'de bir varlık gösteremeyen Alman Bahriye heyeti bu kanaati besliyordu. Baron Wangenheim, daha evvelki büyükelçinin Türk ordusu lehinde Kaiser'in ve Berlin çevrelerinin içinde yarattığı müsbet intibanın tersine hareket ediyor ve rapor veriyordu. Kaiser kendisini çağırdı ve çeneni kapa diye haşladı ve susturdu. Nedeni de von der Goltz gibi Türk ordusunu yakından tanıyan bazı komutanların ve Avusturya Macaristan ataşesi Poniatowski'nin, askeri ataşe Poniatowski'nin Türk ordusunun savaşçılığı hakkında müsbet raporlar vermesidir. Şunu ifade etmek gerekir. Batılılar yani İtilaf devletleri bu hatalarının, yanlış değerlendirmelerinin bedelini ödediler.
Alman askeri heyetlerinin içindeki bazı uzmanların Kaiser'i etkilemeleri dolayısıyla da Almanya kazandı ve savaş uzadı. İngiliz İmparatorluğu 3 asırlık tarihi boyunca hiçbir zaman 2 yıldan daha uzun savaşmamıştır. 4 yıllık kesif bir savaş İngiliz askerlerini de İngiliz hazinesinde içtimai bünyeyi de adam akıllı sarsmıştır. Bunun tarihini ise biz bugün bilmiyoruz. İngiliz ve Fransız kaynakları, özellikle çok iyi askeri tarihçiler İngiltere'de bu işleri yeni ele alıyorlar. Son çıkan neşriyatta daha evvel birkaç sayfayla bahsedilen Türk askeri harekatı daha geniş olarak ele alınıyor. Bazı şeyleri yeniden öğrenmemiz lazım. Mesela General Townsend'in kuşatıldığı Kuttül Amara'da Halil Paşa'nın ancak son birkaç gün oraya komutan olarak tayin edildiği, asıl harekatı geliştiren ve Townsend'i kıskaca alan bir askeri manevranın Nurettin Paşa'nın, yani sakallı Nurettin Paşa'nın işi olduğu görülmektedir. Nurettin Paşa iyi bir kurmaydır. Çok sevimli bir tip değildir. Büyük Mareşalımız da kendisini sevmez haklı olarak, yani ebedi Cumhurbaşkanımız kendisini sevmez çünkü problem çıkartan bir reaksiyoner askerdir. Fakat askerlik bilgisi iyidir. Lisanlar bilmektedir. Mesela Rusça dahil iyi bir kurmaydır. Ve bu hareketi geliştirdiği bellidir. Halil Paşa, parantez içi Kut, uyanık bir askerdir. Kendisinden evvelki hattı harekatı, stratejiyi, reçeteyi benimsemiştir. Harfiyen uygulayıp faydalı bir sonuca ulaşmıştır. Kudüs adeta müttefiklerimizin telkiniyle teslim edilmiştir. Yani <coughs> bombalanmasın, yıkılmasın, mukaddes ve tarihi bir yerdir hepimiz için telkiniyle, belki de doğru. Fakat daha Kudüs'ün etrafında Mount Scopus denen yerde ordu savaşa devam etmiştir. Biz Türklerin Birinci Cihan Savaşı'ndaki ordularımız ve bunların savaş gücü hakkında yeterli ve doğru bilgi edinemediğimiz bir gerçektir. Bunu yabancı tarihlerden en azından takip edebiliriz. Mesela İsrail Askeri Tarih Komisyonu'nun enteresan bir raporu.
Hayfa düşüyor. İngiliz brigadiye Rolls Royce'un içinde şehre girmeye hazırlanıyor. Hayfa'nın içindeki muhtelif elemanlar, en başta Alman Templiyeler İngiliz'i karşılamaya hazırlar çünkü şehir artık Hristiyanların eline geçiyor. Son giriş anında Fatih Sultan Mehmet'e beyaz atın üstünde, kır atının üstünde pardon, Tansu Hanım gibi Türkçe konuşmayayım şimdi. Kır atının üzerinde ok atıldığını düşünün. Adamı taramaya başlıyorlar. Adam zor atıyor kendini Rolls Royce'undan ve 5 gün daha oyalanıyor şehre girmek için. Bilal Bey diye bir yüzbaşının küçük bir bölük ve 20 kadar makineliyle Hayfa'nın topografyasından fevkalade iyi istifade ederek çok iyi bir kurmay koca bir tümeni durdurduğu anlaşılmaktadır. Bu enteresan. Bunun gibi savunma taktikleri vardır. Son 10 senenin içerisinde Genelkurmay'ın yaptığı tetkikatla ihmal edilen, bazen çöp yığınları altında kalan şehitliklerimiz açığa çıkmaktadır. Daha Gazze'den Halep sınırına kadar Arap Orta Doğusu adeta bir Türk şehitlikler yoludur. Bunların hepsinin tetkik edilmesi gerekir. Araplar bu savaşın sonunda Türk İmparatorluğundan kopmuşlardır. Bu normal bir kopuş değildir. Çünkü Türk İmparatorluğu her ne kadar İttihatçılar çok suçlansa da Araplara eğitim olarak bürokraside yer vererek, hatta orduda yer vererek bir gelişmeyi temin etmekte idi. Sonunda çok iyi bir yere ulaşabileceklerdi. Maalesef olsaydı yapsaydıyla tarih yapılmıyor ama sonunda Arap dünyası hiç hazırlıklı olmadığı bir kopuşun içine girmiştir. Bu bir tür yeni kolonizasyondur ve bugüne kadar devam eden, nasıl bir şey olduğu da artık açıkça gördüğümüz problemli bir yapıyla ortaya çıkmaktadır. Şurada bir konunun üzerinde durarak sabahki konuşmamızı tamamlamak istiyoruz. Bu savaş zahiri bir nedenle başladı. Avusturya'nın diplomat çevrelere ters düşen, aşırı hareket eden Graf Aehrenthal, yani Kont Aehrenthal, Avusturya Macaristan Dışbakanıydı.
Bosna'yı resmen ilhakı problemin başı olmuştur. Yani Avusturya bu ülkeyi artık ortak Avusturya ve Macaristan'ın ortak işgal alanı olmaktan çıkarıp garip bir statüyle ilhak etmiştir. Bunun tepkileri Türkiye'deki FES boykotundan çok Sırbistan'ın aktivitelerini arttırmasıyla ilgilidir. Bu aktivite terördür. Bu terörle belki bazı yetenekleri olan, bazı yönleriyle de gülünç olan veliahtın hayatına mal olmuştur. Avusturya gibi bir kara ülkesi kocaman bir donanma yapmaya başlamıştı. Doğrudan doğruya Franz Ferdinand'ın elindeki yetkilerle bu savaş.